Niye sinirleneceğim canım? Yarın öbür gün seni bırakıp gittiğinde koşa koşa bize gelip bizim kucağımıza ağlayacaksın da o yüzden.
O zaman açacak bir kucağınız olduğunu ben hiç sanmıyorum.
Ha, Yiğit'i sevmeyen herkes sana düşman tabii, değil mi?
Ben sana inanamıyorum ya Sibel. Ben hayatımın en mutlu anından bahsettim sana. Ya istediğim sadece bir arkadaşımla bunu paylaşmaktı. Şu haline bak, deminden beri bağırıp duruyorsun bana.
Özür dilerim Kübra, ben...
Tamam neyse. Hadi ben seni tutmayayım Sibel.
Sizin bu kamyon kaldırma işini bir süre ara vereceğiz. Herifler tedbirleri arttırmışlar epey.
Öyle görünüyor Nihat Bey.
Ee, siz ne yapacaksınız peki? Erken emekli olmayı düşünmüyorsun herhalde.
Yok tabii ki. Aklımızda birkaç iş var.
Ha, geldim mi Eşref?
Buyur abi, hepsi tamam.
Nihat Bey, rafineriden beklediğimiz mal geldi.
Bununla tamam oluyor mu?
Evet Nihat Bey. Yarın sabah darphaneye geçeceğim ben siparişi. Tam zamanında hallettik. Yoksa bir hafta daha kaybedecektik tam bayramüstü. Neyse. Ben müsaadenizi isteyeyim. Dükkanda işler vardı.
Tamam Sadullah. Ee, biz ne diyorduk? Senin için bir iş düşünüyorum. Bakalım becerebilirsen tabii.
Sağ olun Nihat Bey. Yüzünüzü kara çıkarmam.
Öncelikle şunu al, bir façanı düzelt. Bizi layıkıyla temsil edebilmen önemli.
Gerek yok Nihat Bey. Ben kendim hallederim.
Bak evlat, şunu iyice kafana sok. Lafımın ikiletilmesinden hiç hoşlanmam. Girip çıktığın yerlerde kıyafetin uygun olmalı. Davranışların da öyle. Haftaya gel, sana bir takım adresler vereceğim. Oralardan aldığın emanetleri sahiplerine ulaştıracaksın. Tabii bizim komisyonumuzu düştükten sonra. Anladın?
Anladım. Sağ olun.
Oteli kapatacağız böyle giderse. Ne yaparsan yap, kumar oynat. Hep cepten gidiyor, bozuluyor Nihat Bey. Ben yarın gelirim Riva'ya, yüz yüze görüşürüz bunları.
Başlangıç olarak bu iki dosyayı incelemeni istiyorum senden. Uzun zamandır sürüncemede olan davalar. Bak bakalım sen nasıl bulacaksın durumu.
Tamamdır.
Bir incele, sonra tekrar konuşuruz. Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Benim oğlanı okul konusunda ilk defa bu kadar hevesli görüyorum. Artık nasıl etkilediysen Mete'yi. Bu performansı onu bu büroya bağlamak için de kullanmanı bekliyorum senden.
O konuda pek söz veremeyeceğim Sarp Bey. Ya, çünkü siz de bilirsiniz ki Mete ısrar ettikçe tam tersini yapacak bir tip. Ben de kardeşimden biliyorum. Zaman.
Bakalım, bekleyip göreceğiz.
Ben hemen başlıyorum.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.